Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mobilix. Ne zamandır video atmıyorum. Şimdi ben bir oyun yaptım arkadaşlar. Videonun da başlığında da göreceğiniz gibi bir video yaptım. Ve bu video ben bir oyun yaptım arkadaşlar. Hem bir Windows versiyonu var, hem de Android versiyonu var bu oyunun. Ve ben bu oyunların hem Windows için exe dosyasını hem de Android için APK dosyasını koydum. Şimdi size bu oyunu tanıtacağım. Hemen yüklüyorum. Çok düşük boyutta bir oyun zaten arkadaşlar. Bitti. Şimdi oyunumuza girelim. Böyle iki tane düğme çıkıyor arkadaşlar. Bu araba oyun tamamen bana ait. Üstte de gördüğünüz gibi. Start tuşuna basıyoruz. Multiplayer çalışmıyor arkadaşlar. Yüklemiştim. Böyle bir arabamız var oyunda. Kamerayı döndürme yok maalesef. Direksiyonu döndürdüğümüzde arkadaşlar oynamak için sağ taraftaki oku ileri ya da geri yapabilirsiniz. Böyle geri, böyle ileri. Ve sağa sola dönmek için de böyle sol, böyle sağ yapmanız lazım. Bu oyun amacı ne arkadaşlar? Buradaki altınları toplamak. 27 tane kaldı diyor mesela. GDevelop kullanarak yaptım bu oyunu. Kendim yaptım. Böyle bir şehir var oyunda. Tabi şehir çok aşırı büyük bir şehir değil. Kenarlarda ağaçlar var. Bir de arabaya çarpma mekaniği var. Hatta yolda giden araba varsa yokmuş. Şöyle vurabiliyoruz. Ve bizim arabamız diğer arabalardan farklı arkadaşlar. Hem rengi farklı hem de rüzgarlığı var. Arkasında egzozundan duman da çıkartıyor. Yani oyunda virüs mürüs de yok. Küçük çocuklar oynayabilir.
Arabayla ilgisi olanlar özellikle. Araba bu kadar hızlı gidebiliyor. Araba değiştirme yok. Daha sonra gelecek güncellemeler olacak. Yani bu oyuna güncelleme vereceğim. Yenilerinin linklerini hep koyacağım. İsteyen indirebilecek arkadaşlar. Şu an ben bu videoyu tabletten çekiyorum. Windows sürümünü çekmeye gerek yok. Zaten Windows sürümü büyük ihtimal klavye desteği vardı. Çünkü klavye desteğiyle ilgili bir şeyler eklemiş olmam lazım. Eğer yoksa da mouse imleciyle oynanabilir. Daha bilgisayar versiyonunu test etmedim ama tablette böyle arkadaşlar. Telefonda da böyle olacak. Yani yaklaşık böyle olacak. Bu oyun ilk başta tablete çıktı. Ama bilgisayar sürümü daha yüksek sürüm. Yani tek fark multiplayer olmaması. Multiplayer bunda var. Bilgisayarda yok çünkü bozuk multiplayer. Burada da bozuk. Normalde çalışıyor ama GDevelop hesabı istiyor. Onda Google hesabıyla falan girilebiliyor. Bir de orada Apple hesabı olması lazım ama şimdi Google hesabıyla girebiliyor Android versiyonunda. Ama tek sıkıntı hangi hesapla hangi şifreyle girerseniz girin hata veriyor arkadaşlar. Bazen şansınız yaver giderse hata vermiyor ama bu arada çarpınca ne olacağını da göstermiş oldum. Bir şekilde girmeyi başarsanız bile, şansınız olsa bile bir tane yükleme ekranında takılı kalıyor arkadaşlar. Bu yüzden multiplayer bir işe yaramıyor. Zaten multiplayer galiba yendim galiba. Hazır yenmişken şeyini şey yapalım. Buraya ismimizi ya <laughs> kullanıcı adımızı işte. Caps Lock açık kalmış. Send dedim abi, ne işime yarayacak. Böyle en başa atıyor. Rekor kırmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Solda süreniz var. Mesela şu ana kadar en yüksek skorum 3 dakika 49 saniyeymiş arkadaşlar. İşte oyun böyle.
İnşallah beğenirsiniz. Google Drive üzerinden paylaşacağım bunu. Hemen aşağıda açıklamada hem Windows için hem de Android için şeylerini bulabilirsiniz. Dosyalarını bulabilirsiniz. Arkadaşlar ama Apple marka iPhone bir telefonunuz varsa üzgünüm, bu oyunu oynayamazsınız. Çünkü APK oyunları bildiğiniz gibi desteklenmiyor iOS'ta. Ama Windows bilgisayarınız varsa da oynayabilirsiniz ama macOS bilgisayarınız varsa yine oynayamazsınız arkadaşlar. Çünkü Windows ve Android için. Şimdiden söyleyeyim yani, sırf bunun için kötü yorum yapmayın. Arkadaşlar bu videonun yorumlarını şey olarak kullanalım. Şey için. Bu oyunu puanlayın. Üst kısma kaç yıldız verdiğinizi yazın. Bir dakika. Yine gitti. Yine mi kazandım acaba? İşte arkadaşlar. Üst kısma kaç yıldız verdiğinizi alt kısma yorumunuzu yazarsınız. Play Store gibi düşünün arkadaşlar. Ya da video ile yorum da yapabilirsiniz. Size kalmış. Ya da gördüğünüz bir hata varsa onu da yazabilirsiniz. Düzeltebilirim sonraki bir güncellemede. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi videonun linkini aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Yorumlara koymayacağım arkadaşlar. Açıklamaya koyacağım. Yani yorumlara bakıp da link nerede demeyin. Açıklamada olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Lütfen de oyunumu deneyin.